Havada bulut yok Bu ne dumandır Mahlede ölü yok Bu ne figandır Şu Yemen'e kalır Aho yemendir Gülü çemendir. Giden gelmiyor Acep neden Burası hoştur Yolu yokuştur Giden gelmiyor Acep ne işdir işte? Kışlanın önünde Redif sesi var Bakın çantasında Acep nesi var Bir çift kundurayla Bir de fesi var Ah o Gülü çemendir Giden gelmiyor Acep neden Ah o yemendir Gülü çimendir Giden gelmiyor Acep neden Burası muştur yol yok giden gelmiyor, acemleşti.